Ee, merhaba arkadaşlar. <laughs> Böyle biraz birkaç kişi daha toplansın, biraz başlayalım. Önemli bir konu. Sonra demesinler. Hocam biz yoktuk bilmem neydi falan. Bugün cümlenin öğeleri kısmıyla, konusuyla başlayacağız beraber. Şöyle yavaş yavaş anlatacağız cümlenin öğelerini. Sakin sakin, güzel güzel anlatacağız. Ee, cümlenin öğeleri kısmını biliyorsunuz önemli. Her türlü sınavda soru içeriği barındıran bir bölüm cümlenin ögeleri kısmı. O yüzden ne yapacağız cümlenin öğelerini? Önemli yerlerini, dikkat etmemiz gereken yerlerin üzerinde duracağız beraber. Birkaç tane de örnek çözeceğiz. Daha sonra ne yapacaksınız? Siz en az iki farklı kaynaktan hocam ne yapacakmışsınız? Soru çözecekmişsiniz. Soru çözmek zorundasınız. Türkçe biraz hain bir derstir. Özellikle dil bilgisi. Soru çözmediğiniz sürece ne yapar hocam sizi yarı yolda bırakır söyleyeyim. Yani ben biliyorum demekle olacak iş değil. Cümlenin ögeleri kısmına başlamadan önce hemen size ne yapıyoruz? Yine Türkçe dersinde olduğunuzu gösteren e, bir şey e, soruyla başlıyoruz. Biliyorsunuz Türkçe dersinde bizim için önemli olan şey neydi? Soruların e, nerelerden geldiğine dikkat çekmekti. Hemen altını çizdim. Şu ögeleri kısmı var ya, şu ögeleri kısmı. Y K S grubu dikkat. Y K S grubunda o zaman tabii Y G S neyseydi hocam adı ama olsun. Y G bizim dönemimizde çok eskilerde Y G S döneminde soru olarak soruldu. Nerede soruldu? Yazım kurallarında soruldu. Söylemiş olayım. Ögeleri değil, öğeleri diye soruldu. Yumuşak ile soruldu ama hemen dersin başında ne yaptık? Başlar başlamaz bunun yanlış olduğunu söyledik. Öğeleri diye yazılmaz, ögeleri diye yazılır. Bir. Tamam. Cümlenin öğelerine yazım kuralları da çıkmış bir soruyla hocam başladık. Şimdi cümlenin ögeleri ile ilgili dikkat etmeniz gereken yerlere değineceğiz beraber. Ancak yine ne yapıyoruz? Şöyle küçük bir kavram haritası muhabbetine giriyoruz. Eğitimciler bilir. Öyle değil mi hocam? Kavram haritası nedir? Öğrencinin zihninde bir şeylerin canlanmasını sağlayan bir kılavuzdur bizim için. Cümlenin ögeleri kısmından başladık. Şimdi bak, cümlenin ögelerini asıl ögeler, öge dışı unsurlar ve yardımcı ögeler olmak üzere üç tane ana başlığa ayırıyoruz. Ancak ve ancak bizim üstünde duracağımız önemli olarak asıl ögeler muhabbetidir söylemiş olayım. Tamam hocam, yani neden? Çünkü asıl ögeler denilince aklımıza ne geliyor hocam? Buyurun. Bir, yüklem. Değil mi hocam? İki, özne. Şimdi yüklem ve özne bizim asıl ögemiz. Yani cümlede bulmamız gereken öğelerden ikisidir. İlk başta bulmamız gereken. Peki hocam özne ayrılır mı kendi arasında? Elbette ki özne de kendi arasında üçe ayrılır. Ne, nedir bunlar? Birincisi diyeceğiz ki buna gerçek özne.
İkincisi gizli özne. Üçüncüsü de şöyle sözde özne, sözde insanlar gibi sözde özne. Yani öylesine bir özne gibi. Hocam şimdi bazıları bunu yazınca diyorlar ki, e, internette de mesela bir yorum geldi. Dedi ki hocam örtülü özne denilen bir şey de var ya. Şimdi örtülü özne muhabbetini bugüne kadar Ö S Y M sormadı. E sormadıysa şu üçünü sorduysa bundan sonraki herhalde soracak değil. Örtülü özne muhabbeti de Açık Öğretim Fakültesi'nin kitaplarında geçmeyen bir şeydir. Söylemiş olayım. Gerçek, gizli ve sözde olmak üzere asıl ögelerimiz üçe ayrılır. Şimdi yardımcı ögelerimiz ne peki? Yardımcı ögelerimiz nesne ve tümleçler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Nesne neydi hocam? Bir, belirtili nesne. İki, belirtisiz nesne. Tamam. Belirtili ve belirtisiz olmak üzere ne yaptık? İkiye ayırdık. Peki tümleçler neydi? Bak dikkat. Bir, dolaylı tümleç. Değil mi? İki, zarf tümleci. Üç, edat tümleci olmak üzere ne yaptık biz burayı da hocam? Üçe, üçe ayırdık. <laughs> Üç yazıyor hocam, arkada bile yapayım. İki. Allah kahretmesin seni. Üçe ayırmışız değil mi? <laughs> Yani dersle alakalı olmadığı ne kadar belli. Şimdi dolaylı tümleç, <laughs> tümleçler üçe ayrılır hocam. Zarf tümleci, dolaylı tümleç ve edat tümleci olmak üzere dedik. Tamam mıdır burası? Bak ancak bunu çok fazla yerde göremezsin. Şu bölüm var ya, şu bölüm. Dikkat hocam buraya şimdi. Lütfen telefondan artık bırakalım. Şimdi öge dışı unsur muhabbeti var burada. Tamam mı? Öge dışı unsur muhabbeti var. Öge dışı unsurlar sana soru çözdürür. Bak şimdi bağlaçlar öge dışı unsurmuş. Ne demek la bu? Arkadaş bu öğenin içerisinde dahil edemeyeceğim bir konu. Tamam mı? Bağlaçları ögelerden saymıyorsun. Yani adam yerine koymuyorsun bir. İki, ünlemler. Ünlemler de hiçbir şekilde öğe dahilinde değildir. Üç, ara sözler. Bu ara sözlerden derslerde bahsetmiştik. Şimdi ara söz muhabbeti önemlidir bizim için. Lütfen dikkat. Ara söz de demek ki öge dışı unsurmuş. Amana aklınızda bulunsun. Ara söz neydi hocam hatırlarsınız. Ara söz cümlenin, öznenin ya da yüklemin neydi? Açıklayıcısıydı, öyle değil mi? İstanbul, o güzel şehir, beni benden aldı, o güzel şehir. At, öge dışı unsur. Tamam mı? Yani böyle Ö S Y M zaten genelde cümlenin öğelerinde mesela iki bin on sekizde iki tane soru sordu hocam. Tamam. iki bin on sekizde ne yaptı? İki tane soru sordu. iki bin on dokuzda bir tane soru sordu. Yani ya iki ya bir kesinlikle soru geliyor buradan. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyeceğiz. Bir derste bitirmeye çalışacağız. Ara söz muhabbetine lütfen dikkat edin. İki, iki tane soru sordu o yılda hocam. Ne yapmıştı biliyor musun? Ara sözü vermişti ve ara sözü biraz kafa karıştırıcı olsun diye doğrudan sormuştu. Şimdi cümlenin ögeleri muhabbetine ne yaptık hocam böylelikle? Giriş yaptık mı? Giriş yaptık. Ancak bizim aklımızda bulunmamız gereken şura var ya, şura bizim için çok önemli. Buraları elbette ki öyle ya da böyle biliyoruz. Ancak şuraya lütfen dikkat. Bunu bazı kaynaklar almadığı için özellikle yazdık.
Gözünüze girsin diye. <laughs> Şimdi, e, şimdi bir dikkatimiz var burada hocam. Şimdi bak, dikkat niye vardır? Yol gösterici. Şöyle, şimdi birinci bir tane sana cümle verdi hocam. Tamam, bir tane cümle verdi. Hiçbir şey bilmiyorsun. Tamam, hiçbir şey bilmiyorsun. Birinci yapman gereken nedir biliyor musun? Birinci yapman gereken hemen ve hemen hocam yüklemi bulmak zorundasın. Tamam. Niye? E çünkü yüklem asıl ögeydi. Öyle değil mi hocam? Yüklem asıl öge değil miydi? Yüklem asıl ögeydi. Şimdi daha sonra ne yapman gerekiyor? Kelime gruplarını hiçbir şekilde hocam bölmeyeceksin. Tamam. Kelime gruplarını hiçbir şekilde ne yapmayacaksın? Bölmeyeceksin. Hocam kelime grupları nedir? Deyimler bir kelime grubudur. Öyle değil mi? Tamlamalar bir kelime grubudur. Tamam. Birleşik fiiller bir kelime grubudur. Bunları hiçbir şekilde bölmeyeceksin. Lütfen ama lütfen dikkat. Daha sonra ne yapacaksın biliyor musun? En son yüklemi bulacaksın. Yani en son dediğim üçüncü sırada hemen yüklemi bulacaksın. Önce yüklemi. Ya daha doğrusu neyi bulacaksın? Özneyi bulacaksın. Özneyi. Üçüncüde neyi bulacakmışsın hocam? Özneyi. Birinci yüklemi buldun. Daha sonra hiçbir şekilde kelime gruplarını ayırmayacaksın. Daha sonra ne yapacaksın hocam? Üçüncüde de özneyi bulacaksın ve böylelikle en azından şöyle bir taslak çıkmış olacak ortaya. Lütfen bak, kelime gruplarını böldüğün an büyük sıkıntı çıkar. Ve aklınızda şöyle bir şey bulsun. Şimdi bak geldik buraya tek tek sorularına. Sorularına şöyle bir bakıyoruz. Şimdi yüklemin, hocam yüklemin sorusu var mı? Var mı hocam yüklemin sorusu? Hocam yüklemin sorusu yok. <laughs> Tamam mı? Şimdi bak sınava girdin. K P S S, Y K S neyse sınava girdin. Cümle verdi sana şöyle. Yüklemi bulamadın. Tamam, yüklemi bulamadın. Hemen yüklemi bulamazsan ne yap biliyor musun? Ee, o optiğini al, hemen güvenliğe teslim et ve sınavı terk et. Tamam mı? Çünkü olmadı. Yer yarıldı, sen içine düştün. O kadar söylüyorum yani. Çünkü yüklemi bulamadıysan güvenliğe teslim et her şeyini, çık. Hocam işte çıkamazsın ilk yüz dakika falan filan muhabbetini hiç yapma. Camdan atla direkt. Çünkü artık o sınav, o Türkçe'de dil bilgisi sıkıntı, iki tane soru var. Neredeyse iki tane soru çıkıyor ve yüklemi bulmamak demek sınavı terk etmekle eşdeğerdir söyleyeyim. Yüklem herhangi bir sorusu hocam nedir? Yok. Özne. Bizim e, asıl ögemiz miydi hocam özne? Asıl ögemiz öyle değil mi? Peki sorularımız neydi? Ne ve kim sorularını soracağız. Hocam bir şey sorabilir miyim? Yani şimdi e, ben burada nesneyle karıştıramam mı? Allah kahretmesin seni. Şimdi bak biz burada sırasına göre yazdık da birinci yüklemi bulacaksın. İkinci özneyi bulacaksın. Üçüncü nesneyi bulacaksın. Tamam mı hocam? Daha sonra ne yapacaksın kardeşim benim? Daha sonra dolaylı tümleci bulacaksın. Tamam? Dolaylı tümleci bulacaksın. Sonra zarf tümleci. En sonunda şu belengaz var, yazık. Edat tümleci bulacaksın. Tamam mı? Bak bunlar sırayla sakin sakin gideceksin. Anlaştık değil mi?
Şimdi o yüzden özneye ve ne kim sorularını sorduğun an yükleme cevap alıyorsan o öznedir zaten. İlk başta alacağın yer cevap öznedir. Bizim adamımız bu. Cümlenin ögelerinde başat adam, baş kadro, en önemli oyuncu yüklemdir. Yüklemi bulmak zorundasın her cümlede. Yani e, tabii eksiltili cümleler hariç cümlelerde yüklem vardır. Tamam mı? Devrik mevrik önemli değil. Bir yerde yüklem var. Tamam mı hocam? Şimdi geldik. Özneye hangi sorular sorduk hocam? Ne ve kim sorularını sorduk. Daha sonra geldik nesne. Nesne ikiye ayrılıyor. Neler vardı burada? Belirtili, belirtisiz. <laughs> Belirtisiz. Kız Allah kahretmesin seni. Belirtili ve belirtisiz diye iki tane nesne var burada. Şimdi neyi ve kimi sorularını sorduğun an belirtiliyi bulursun. Ne ve kim sorularını sorduğun an neyi bulursun hocam? Ha? Belirtisiz. Allah seni kahretmiyor ha. Sen burada değil. Sen, sen geziyorsun. Sokaklarda geziyorsun ha. Bak dolaylı tümleç. Nerede? Kimde? Nereye? Aslında buna ne diyebiliriz biliyor musun? E, D'den. Tamam mı? Lütfen dikkat et. Buna hangisini getirirsen nereye, nerede, nereden? Kime, kime, kimden? Hepsini uydurabilirsin buraya. Hiç fark etmez. Zarf tümleci neydi hocam? Zarf tümleciler nerede bir zarf varsa bak sana taktik. Al sana taktik. <laughs> Nerede bir zarf varsa orada zarf tümleci vardır hocam. Tamam mıdır? Lütfen dikkat. Uyuma. Ayakları toparla. Yargı turizmi sayın yolcuları. Koltuğunuzu dik duruma getirin. Çayınızı çorbanızı alın önünüzde. Zaten YouTube'a da atılacak bu videolar. Orada da durdurup ne yapıyorsun biliyor musun? Anlattığımı canlı bir şekilde dinleyebiliyorsan dinle. Daha sonra YouTube'dan bir kere daha dinle. iki üç gün sonra atılacak. Oradan bir kere daha dinle. Durdur, ilerlet, durdur, ilerlet. Bizi oynat şöyle bir. Ondan sonra ne yap biliyor musun? Notunu al ve iki farklı kaynaktan bir yargı, bir tane de lütfen komisyonun çıkarmış olduğu, şahıslara bağlı bir kaynaktan değil, her zaman söylüyorum. Komisyonun çıkarmış olduğu bir soru bankasından iki farklı kaynaktan cümlenin öğelerinden soru çöz. Yapamadın mı? Hemen cevap anahtarına bak. Cevaplarına bak. O zaman yine mi yapamadın? Cevaplarına bak. O, bak, cevap cevaplarına bak. <laughs> Şaka şaka. İkinci yapamadığında hocam ne yap biliyor musun? Bize gönder, beraber bakalım. Anlaştık mı? Şimdi dolaylı tümleç muhabbeti hocam. Dolaylı tümleç muhabbetine bakıyoruz. Zarf tümlecine baktık. Nasıl, ne zaman ve ne kadar sorularını nereye sorduk? Yükleme sorduk. Öyle değil mi? Nasıl, ne zaman, ne kadar sorularını yükleme sorduk. Cevap aldıysak zarf tümleci. Edat tümleci ne? Kimle, neyle, içini gördün, ileyi gördün. Hepsini yapıştır edat tümleci. Tamam, bunlar önemlidir. Orada bir edat tümleci vardır. Zaten bak hepsini alacağız. Tamam? Yani o bağlacı direkt almıyoruz. Bağlaç ile bir bağlaç. Hemen edat tümleci demiyoruz. Cümlenin hepsini alıyoruz. Varsa eğer. Tamam.
Şimdi bak, bizim dikkat etmemiz gereken burada şimdi iki tane nokta var hocam. Lütfen ama lütfen dikkat. Bak cümlenin öğeleri adamı yanıltır. Şimdi bir dönem şöyle bir soru geldi. Şuraya şöyle bir yazalım. Dolaylı tümleç muhabbeti. Dolaylı tümleç muhabbetinin diğer adını sordular hocam. Dolaylı tümleç muhabbeti. Dolaylı tümleç demedi, şöyle bir şey dedi. Dedi ki bunun adı yer tamlayıcısıdır. Tamam mı? Bak lütfen dikkat et. Y K S grubu da dikkat et, K P S S grubu da. Dolaylı tümleç demedi. Ne demiş hocam?
Yer tamlayıcısı.
Yer tamlayıcısı. Yer tamlayıcısı. Yer tamlayıcısı dedi. Bir dönem böyle bir soru sordu. Yine soru gelebilir ve Türkiye geneli denemelerinde güzel sorularından birisidir. Aklınızda bulunsun. Şimdi şundan bahsedeyim ama ilerlemeden önce. Şöyle özne yükleme girmeden önce şöyle kabataslak temelini vermiş olduk birazcık. İşte yüklem, özne, nesne, dolaylı tümleç hangisini sırasıyla bulmak zorundasın? Hepsini verdik ama dikkat etmen gereken bir şey var burada söyleyeyim. Hayat kurtarır bu bilgiyi. Ya Allah aşkına bazıları diyor ki hocam ben hatmettim, kitap bitirdim, ee, videolar dinledim. Hocam parende atıyordu, takla atıyordu, yine öğrenemedim. Hocam yine yapamıyorum, yine yapamıyorum. Niye biliyor musun? Sana demiyorum ama başkasına söylüyorum. Haşa huzurdan bir yerlerinizden soru uydurmayı bırakın. Tamam mı? Allah aşkına kurban olduklarım. Cümlenin öğelerine geliyor adam elli bin tane soru uyduruyor. Ama o sorular uçuşuyor. Bak. Şuraya tepeye yazayım mı? Neyin, kimin diye iki tane soru. Bu sorular yok ya yok. Bu soruları uydurmayın bir yerinizden. Cümlenin öğelerini yapamamanızın en önemli nedeni bu. Adam elli tane soru uydurma kurban olduğum ya. Neyin kimin diye soru yok. Mesela diyor ki arabanın rengi çok güzel diyor. Adam diyor ki neyin rengi? Arabanın rengi. La tamlama tamlama nasıl ayırıyorsun? Ayırma ya ayırma. Öyle bir şey yok. Neyin kimin diye bir soru yok yok yok. Lütfen lütfen dikkat et. Lütfen bak. Haşa huzurdan tekrar söylüyorum. Sana söylemiyorum başkasına söylüyorum. Bir yerlerinizden soru uydurmayı bırakın artık. Tamam mı? Şimdi bak geldik. İki tane önemli yerimiz var bizim burada. İki tane önemli yerimiz var. Yük, yüklemle özne. Yüklem ve özneyi bulursan hayatın yüzde elli şekilde e, ilerletebilirsin K P S S'yi, Y K S'yi. Güzel bir şekilde ilerleyebilirsin. Yüklem dedik. Yüklemli hocam herhangi bir sorusu var mıydı? Yüklemin bir sorusu olur mu lan? Adam, adam bir cümle verdi ya sana, eksiltili değilse direkt yüklem buluyorsun. Bak. Onu görünce içim, içim ne lan? Karşısıyız lan. İçim cız etti. Hocam şimdi baktık. Ulan hmm, etti yüklem dersen yer yarıldı sen için.
Düştü. Tamam. Şimdi bak. Cız etti mi? İçim cız etti mi? Bir bak bakalım hadi. Cız etti mi? İçim cız etti mi? <laughs> Şimdi bak bazıları diyor ki cız etti. Neren cız etti? İçim. La, la böyle bir soru yok. Neren ne? Yok böyle yok. <laughs> Yok, Allah'ını seversen uydurma. Cız etti. Nere? İçim. Bunu toptan alacaksın. Bu bir tamlama, tamlama. İçim cız etti. Yüklem. Nere? İçim. Yok. Uydurma kafamda. Tamam. Böyle bir soru yok. Yüklem. Yüklemi böyle almazsan yemin ediyorum bak. Vallahi teslim ol. Güvenliğe kağıdı mağdı ver çık sınavdan. Hiç dinleme, hiç bekleme, hiç hiç. Onu görünce içim cız etti dedik. Burada bir tane yüklemi bulduk mu hocam? Şu gelen mahallenin delisiydi. Şimdi bak, ya da mahallenin muhtarıydı. Şimdi mahallenin muhtarı dedik hocam. Sence burada tamlama var mı?
Mahallenin muhtarı.
Değil mi? Yani şurada bir tamlama var, öyle değil mi? Şimdi bak kardeşim benim, bu tamlamayı ayıramazsın. Tamam. Bak biz ne dedik burada? Kelime gruplarını bölme, bölme, bölme. Kelime gruplarını bölmeyeceksin ya. Deyim var burada, tamlama var burada. Te- deyim ve tamlama hiçbir şekilde ve birleşik fiiller. Birleşik fiiller hiçbir şekilde bölmeyeceksin bu üçünü. Mahallenin muhtarı, muhtarı <laughs> burada yüklem midir hocam? Yüklemdir değil mi? Çünkü neden? Tamlama. Tamam. Geldik. Bak bakalım bak. Burada peki ne var?
Hak ettim bir.
Hak etti. Birleşik fiil. Şimdi diğer sınıflarda yazım kurallarında falan ses bilgisine sorunca şey diyorlar hocam. Hak etti. Hak etti falan mı olur diyordu. Yok böyle bir şey yani. Tamam, yazım kurallarıdır, ayrı yazılır. Dikkat et, fark etti gibi bu da ayrı yazılır. Ancak ve ancak bu da yüklemdir. Neden? Birleşik fiildir. Tamam mı? Fiildir yani bu. Et, etmek, eylemek, olmak ve kılmakla oluşturulmuş birleşik fiillerdendir. O yüzden hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde burada tamlamalar ne yapmaz? Ee, ayrılmaz dedik. Yüklem, üç tane özelliğimiz var burada. Lütfen dikkat et. Yüklemi bulmak zorundasın. Tamam mı? Anlaştık değil mi? Oturanlar, uzananlar, yatanlar. Lütfen dikkat et. Yüklemi bulmak zorundasın. Yüklemi bulman lazım. Geldik hocam diğer cümlenin asıl ögelerinden, asil ögelerinden birine. Ee, özne. Hocam burada ne demişiz? Özne üçe ayrılır. Öyle değil mi? Bak yazdık da burada. Gerçek, gizli ve sözde. Sözde ya, sözde. Şimdi bak, çamaşırlar yıkandı. Bundan önceki derste ben bir konu anlatmıştım öğretmenim. Söyle bakayım onu, neydi?
Ee, Edilgen ve etken.
Hela çatı da, nerede çatı? İsimde çatı.
Fiil
He, fiilde çatı. Fiilde çatı muhabbetini anlatmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi yıkandı.
Hocam yıkayan kim? Belli mi? Yıkayan belli değil arkadaş. Burası ne oldu öyleyse? Sözde özne. Yani burası değil tabii de bu yüklem. Burası ne oldu? Yıkanan ne? Sözde özne. Tamam. Şimdi hemen geldik. Geldik. Ee, çamaşırları yıkadı. Hocam yüklemi bulduk mu? Bulduk. Bak yükleme de yine çalışıyoruz. Yıkadı. Yıkayan kim? O. Burası ne oldu?
Gizli özne.
G Ö. Gizli özne oldu. Geldik buraya. Adem çamaşırları yıkadı.
Adem.
Yıkadı yüklem. Yıkayan kim? Adem. Burası da bir gerçek özne oldu mu hocam? Peki neyi yıkadı? Neyi yıkadı?
Çamaşırları.
Çamaşırları yıkadı. Bu ne oldu hocam?
Neyin kimin?
Belirtili nesne. Neden biliyor musun? Al sana taktik. Bak şimdi benim çözme stilim şudur. Şöyledir aslında. Eğer kelime ünlüyle bitmişse belirtili, ünsüzle bitmişse belirtisizdir. Tamam mı? Kelime ünlüyle bitmişse belirtilidir, ünsüzle bitmişse belirtisizdir. Hiç ne, kim, ne falan diye karıştırma. Hemen baktın çamaşırlar ünlüyle bitti. Yapıştır belirtili nesne gitsin. Hiç korkma. Tamam mıdır hocam burası? Yüklemi bitirdik, özneyi de bitirdik. Böylelikle ne yaptık biliyor musun? Dikkat çekmek, dikkat etmen gereken yerlere birazcık parmak bastık. Aklında bulunsun. Unutma lütfen. Bak lütfen Allah aşkına buradaki gibi cız etti, nerem cız etti, içim falan diye bir soru uydurmak yok. Hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde böyle bir soru Türkçemizde yok. Veyahut neyin kimin? Ee, onun arabası çok güzel. Kimin arabası? Onun arabası. La orada olur mu ya? Hiçbir şekilde ayıramazsın. Tamam? Neyin arabası falan filan diye. Yok, öyle bir şeyler olmaz. Anlaştık değil mi? Şimdi bak, cümlede vurgu muhabbetine şöyle bir bakacağız en başta. Şimdi bu konuyu burada niye anlatıyorum? Cümlede vurgu muhabbeti şöyle garip bir konu. Çünkü cümlenin ögeleri kısmının içerisinde soru olarak soruldu. İşte o çift yılda iki tane soru geldiği dönemde cümlede vurgu muhabbetine de soruldu. O yüzden cümlede vurgu muhabbeti aslında biraz cümlenin ögelerine bağlı olduğu için ne yapıyorum? Burada anlatıyorum. Dikkat kesin, aklınıza bulunsun. Şimdi yüklemden önceki öğe vurgulanan öğedir. Tamam, vurgulanan öğe miymiş bu hocam? Vurgulanan öğe. Hemen yazalım. Vurgulanan öğe. Mesela dedi ki, hocam örnek şöyle bir şey yazalım. Bak, babam, babam kütüphaneye yazamıyor. Kütüphaneye yarın gelecek.
Dedi. Hocam şimdi buradaki vurgulanan öğe nedir? Bak dikkat. Cümlede vurgulanan öğe yüklemden önceki öğe genelde vurgulanır. Gelecek dedik yüklem. Vurgulanan öğe nedir sorusu önemlidir bak. Der ki sana bu cümleyi verir. Çıkmış soru. Dedi ki şöyle. Yukarıda ikinci öncülde zarf tümleci vurgulanmıştır. Uuu bak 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 harika bir sorudur bak. Şimdi bak gelecek. Ne zaman gelecek hocam?
Ya.
Yarın gelecek, öyle değil mi? Bu zarf tümleci değil midir? Al sana bu şık doğruydu zaten. Zarf tümleci vurgulanmıştır. Peki dedim ki babam yarın kütüphaneye gelecek. Çevirdim soruyu böylelikle. Bu sefer gelecek.
Kütüphane.
Nereye gelecek? Kütüphaneye. Bu sefer ne yaptık? Dolaylı tümleci vurguladık. Yarın kütüphaneye babam gelecek.
Babam. Kim?
Gelecek. Kim gelecek?
Babam.
Babam. Bu sefer de babam vurgulandı. Lütfen ama lütfen dikkat. Yükleme hangisi yakınsa birinci maddemiz cümlede vurgu önemlidir. Soru geldi buradan hocam. Cümlede vurgu önemli. Yükleme hangisi yakınsa o vurgulanır dedik. İsim cümlelerinde vurgu yüklemdedir dedik. Bu fiil cümlesidir değil mi? Tamam. Bak dedim ki örnek şu. Dikkat. Bu işler çok zordu dedim. Hocam zor isim midir, fiil midir? İsimdir, öyle değil mi? Öyleyse vurgulanan öğe yüklemdir. Hiç başka bir şey arama. Tamam mıdır burası? Bak lütfen ama lütfen dikkat. İki tane maddemiz var burada. Hayat kurtaran bilgidir bu. Babam kütüphaneye yarın gelecek dedi. E, yüklem fiil. Öyleyse yükleme hangisi en yakınsa o öge vurgulanmıştır. Tamam mı? Peki eğer hocam cümle yüklemi isimse ne olacak? Yüklem isimse hiç ama hiç zorlama kendini. Direkt de ki yüklem isimse vurgulanan öğe de yüklemdir. Tamam. Anlaştık değil mi? Şimdi bak. Şurada dikkat etmemiz gereken birkaç tane örneğimiz var. Birkaç tane örnek bakalım. Böyle çıkmış sorudur bu. Lütfen dikkat. Şimdi cümlenin öğeleriyle ilgili söylememiz gereken her türlü şeyi söyledik. Tamam. Ayırdık. Dikkat etmen gereken yerleri söyledik. Sorular neler onları söyledik. Kendince soru uydurma onu söyledik. Cümlede vurguyu anlattık. Özne ve yüklem çok önemlidir, çok önemlidir, çok önemlidir. Onu söyledik ama gidip kurban olduklarım yükleme soru soracaksınız, tamam mı? Allah aşkına dikkat et. Daha sonra geldik. Babam çıkmış soru. Y G S sorusu. Babam Sait Faik okumalısın dedi. Bak şimdi bak. Şimdi e, dikkat etmen gereken bir şey var burada. Yüklemi bulduk mu hocam? Yüklemi bulduk dedi. Yüklem. Diyen kim? Diyen kim? Babam. Hocam bu gerçek mi, gizli mi, sözlü özne mi?
Gerçek özne.
Gerçek özne değil mi? Çünkü belli de ortada yani. Tamam? Gerçek özne. Peki babam ne dedi?
Sait Faik okumalısın dedi. Ünsüzle bitmiş. Yapıştır. Belirtisiz nesne. Tamam. Bak ünsüzle bitmiş belirtisiz nesne dedik. Ünlüyle bitmiş belirtili nesne dedik. Aa hocam ama yani bu tırnak içine alınmış. Bu bir ıı, ara söz değil mi? Aa işte yanıldığınız yön burası. Ben ara söz dedim burada, öyle değil mi? Bu sence ara söz mü hocam?
Değil, onun cümlesini alın.
Bu alıntı cümleler, alıntı cümleye karıştırma, lütfen karıştırma. Bak alıntı cümleyle ara sözü karıştırma. Bak buradaki alıntı cümledir, alıntı cümle. Alıntı cümle cümlenin ögesidir. Bak her zaman söylemişimdir. Karıştırdığınız yön burası işte. Ara söz hocam ama siz alın ara söz yazmışım ben. Mesela dedim ki e, senden iyi olmasın. Mesela dedim ki kardeşin senden iyi olmasın çok iyi bir insan. Kardeşin senden iyi olmasın çok iyi bir insan dedim. Tamam, lütfen dikkat. Bu ara sözdür işte bak. İşte burada ara söz devreye giriyor. Senden iyi olmasın. O ara sözdür. Cümle dışı ögedir. Sil at gitsin. Onu öge dışı unsur. Hiç öğelerden sayma. Tamam mıdır burası? Aman ha, aklınızda bulunsun. Yani dikkat etmeniz gereken şeyler var. Mesela bu soru da sorulmuş. Kardeşi sizden iyi olmasın çok daha değerli bir insandı demiş. Sizden iyi olmasın burada nedir? Bir ara sözdür ve cümle dışı unsurdur. Tamam mıdır hocam? Bununla ilgili şimdi artık cümlenin öğeleri muhabbeti bizim sınavla ilgiliydi değil mi? Yani sınavda ne sorulmuşsa, ne sorulabilecekse burada onu anlattık. Yani bir yirmi beş otuz dakikada bunu güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde aslında anlatılması gereken nere varsa özellikle cümlede vurgu muhabbetini de anlattık. Aradan çıkardık. Mesela adam sana dedi ki hocam, zamanında bu olayları herkes yaşadı. Zamanında bu olayları herkes yaşadı. Yaşadı yüklem. Ne zaman yaşadı? Zamanında. Neyi yaşadı? Bu olayları. Yaşayan kim? Herkes. Tamam bak bu kadar. Yüklemi bul, özneyi bul. Daha sonra diğerleri böyle çorap söküğü gibi tek tek, incik gibi hepsi çıkacak ortaya. Aklınızda bulunsun. Yüklemi anlattık. Yüklem dedim ki, bak yüklemde tamlamalar bölünmez. Birleşik fiiller ayrılmaz. Tamlama yine bölünmez. Deyimler içim cız etti. Bu bir deyimdir. İçim cız etti. Ben senin iyi bir insan olacağını fark ettim. Fark ettim yüklem. Fark eden kim? Ben. E tamam mı? Yani bak yüklemi buldun, özneyi buldun. Soruları adam gibi soracaksın. Adam gibi yere soracaksın.
Düzgün kapıyı çalacaksın dedik. Böylelikle ne yaptık beraber? Cümlenin öğeleri kısmını hallettik. Senin yapman gereken kıymetli arkadaşım, dostum, öğretmenim, yapman gereken bir yargıdan, bir de farklı bir komisyonun hazırladığı kaynaktan, iki farklı kaynaktan şimdi soru çözmek. YouTube'a atıldıktan sonra bir de oradan tekrar edip notunu çıkarmak. Ondan sonra anlamadığın şeyleri bana göndermek olsun lütfen. Lütfen ama lütfen aklında bulunsun. Cümlenin öğelerinden iki tane soru geldi iki sene önce. Çok önemli bir konudur. Yüklemi bulmak zorundasın, özneyi bulmak zorundasın. Cümlenin vurgusuna dikkat etmek zorundasın dedik. Böylelikle cümlenin öğeleri muhabbetini bitirdik. Yine tekrar edeceğiz zaten bu konuları beraber. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.